<clears throat> Merhaba, bizim böyle bir binamız var. Zemin artı bir kat ve bir de merdiven evimiz var. Bizim böyle bir binamızın hataları var. Bakın raporlar sekmesinde yapı özet bilgilerine bakıyoruz. Ve bunların hepsi hata. Projede hatalar tespit edildi. Yaklaşık olarak 74 tane hatamız var. Bunları beraber gidereceğiz. Bakın neyimiz var bizim? Kirişin konaklı kenetlenme boyu koşulunu sağlamadığını söylüyor. 7.4'teki yere göre sürekli temel kiriş yüksekliği serbest açıklığın 1/10'undan az olamaz hatamız var. Zemin taşıma gücümüz yetersiz. Çünkü sürekli temelimiz çok zayıf. Yine hata var bir sürü zemin taşıma gücüyle alakalı. Döşeme kalınlığımız da yetersiz. Toplam 74 tane. Şimdi bunları beraber gidereceğiz. Buradan katı modelimizi açıyoruz. Yapımız böyle. Bizim taşıma gücümüz 23 ton kuvveti metrekarede taşıyacak zeminimiz ve yatak katsayımız da 1800 ton kuvvet metreküpte. Şimdi biz zemin kattayız. Buradan bizim sürekli temellerimizi açacağız. Buradan bir tanesini tıklayıp sağa tıkla tipli hepsini seçeceğiz. Bakın bizimki 20'ye 30'luk bir sürekli temel. Yani bu çok cılız kirişlerden bile daha cılız. Böyle olunca tabii ki karşılanmıyor. Mesela bunu yapalım. 30'a 40 yapalım. Bakın 30'a 40 yaptığımızda buralar bakın böyle büyüdü. Biz bunu ne yapacağız? Taşıma gücünü artırmak için yan taraflarına biraz pabuç payı bırakacağız. Yine buna sağ tıkla seç, tik olanları seçip CTRL E deyip buraya bir de bakın bu açıklıkları bırakacağız. 20 santimlik açıklık bıraktık. Bakın pabuçlarımızın boyu arttı. Şimdi bir bu hatamız vardı. Başka ne hatamız vardı? Yapı özet bilgilerinden. Bakalım. Bakın 49 tane hataya düşmüş. Artık zemin yine taşıma gücü yetersiz. Ama diğerleri gitmiş. Tamam. Kenetlenme boyu karşılamıyor. Başka daha sonra geometri kontrolümüzü de yapalım. Ne varmış? Kiriş yüksekliği döşeme kalınlığından 3 katından az olamaz. Yaklaşık olarak bizim 4 tane aynısından var. Bir döşeme kalınlığımız yetersiz var. Bizim buradaki hatalarımız neyse, bir de bakın bu çıkmalarımız bizim en fazla yönetmeliğimiz 1,5 metreye kadar izin veriyor. Ben buraya 1 metre 80 santim yaptığım için karşılamıyor. Bence bunlar hiç uygun değil. Kenarımız. Burası bence 1 metre çok iyi bir açıklık olur bizim için.
Yaklaşık olarak 4 metre uzunluğunda. Burayı kapatıyoruz. Buraya bir tane döşeme atıyoruz. Bence bu gayet çok güzel oldu. Bunların hepsi gitti. Bakın bir tane böyle bir döşememiz oldu. Daha sonra bizim temellerimiz karşılık. Bakın bu iğrenç şekilde fazla. Bunu düzenleyeceğiz. Diğerlerimiz 30'a 60'mış. Bunu da 30'a 60 yapıyoruz. Tamam dedik, normale döndü. Şimdi analizimizi tekrar yapalım. Analiz yaptırmak istiyor musunuz? Evet, bakın 74 tane hatamız vardı. Yaklaşık olarak 20 saniye sürecek bu. 20 saniye sonra bizim 74 hatamız daha da azalacak. Hemen bakıyoruz. Ve bitmek üzere. Evet. Şu an yapılıyor. Evet. Yaklaşık olarak 30 saniyede bitti. Bizim deformasyon analizimiz çıktı. Biz buradan betonarme yapacağız. Tüm yetersizliklerimizi gösteriyor. Şu anda bir şeyimiz yok gibi gözüküyor. Yine bir geometri kontrolümüzü yapalım. Bakın yine neyi var? Kiriş yüksekliği döşeme kalınlığının 3 katından az olamaz. Yani döşemelerimiz yetersizmiş. O kodlarına bakacağız. Burada da gösterir aynı hataları. Bakın birinci katta neyimiz var? Kiriş 7'miz, kiriş 5'imiz, kiriş 2'miz, kiriş 1'imiz. Yani tekrar bakalım. Neredeydi bizimki? Evet, birinci kattaymış. Yanlış kata bakıyormuşuz. Bir üst kata çıkacağız. Birinci katta bakın burayı 15 yapmıştım. Döşeme kalınlığı 15 santim. Diğerlerinin hepsi 12 santim. Yani diyor ki bize bizim buradaki kirişimizden 25'e 40, yüksekliğimiz 40. Bunun 3 katı kadar yüksekliği olacak. Yani bunun minimum 45 santim yüksekliği olacak. Bunu çözmenin de iki tane yolu var. Ki biz buradaki kirişleri seçip 45'lik yapacağız. 45'lik yaptığımız zaman kurtaracak. Bakın yaptık. Tekrardan analiz yaptırmayalım. Raporlardan görüntüleyelim. Yapı özet bilgilerinden. Bakın hiç hatamız kalmadı. Geometri kontrolümüzü de yapalım. Bakın buradan da gidecektir. Bu bir yolumuz. İkinci yolumuzsa hepsini seçeceğiz.
CTRL E deyip tekrar eski haline getirelim bunu. 40 santimdi. Biz buradaki döşeme kalınlığımızı mesela 12 santim yaparsak 36 santim 3 katı kadar, yani 40'tan küçük olduğu için 36 buradaki yine kontrolü sağlayacaktır. Yine biz yapı özet bilgilerine bakalım. Ne yaptı? Yine hata vermedi. Aşağıdaki raporumu da kapatacağım. 74 hata olanı. Geometri kontrolünde de yine hata vermeyecektir. Bakın hepsi uygun verdi. Biz yine ama bunu 15 santim yapıp kirişlerimizi 45'e çıkaralım. CTRL E deyip tamam dedik, 45'lik yaptık. Şimdi biz bunu analizimizi yaptıracağız. Bakalım bakalım kurtaracak mı? Şu anda hemen hemen hiçbir hatamız kalmadı. Bir de en sona bizim bu iki katlı yapımızda ne kadar donatı ve beton kullanılmış ona bakacağız ve kaç metrekaremiz var ona da bakacağız. Bu arada zeminimiz de ZD sınıfı. Yani en kötüden bir iyi sınıf. Ve genellikle Türkiye'de böyle çok sağlam zeminler yok. Geneli böyle güçlendirme isteyen zeminler. Ben de ona göre tasarım yaptım. Bakın hepsi uygun, raporlarımıza gidelim. Yapı özel bilgilerimizde hiç hata yok. Kurtarıyor. Buradan geometri kontrolümüzü de yaptık. Bakın objeler seçilen kontrollere uygundur dedi. Şimdi biz buradan raporlardan metrajımıza bakacağız. Bakın böyle değil. Metrajımızdan kategori oluştur deyip direkt en genel haliyle bakacağız. Bakın Fransız balkonumuz çok iyi. Bizim bakın ne kadar 97 metreküp C25 betonumuz var. Yaklaşık olarak 11 ton kadar da donatı kullanmışız. Yani böyle bir yapıyı ayakta tutmak için bence gayet yeterli. Yani böyle bir yapı için 150 bin, 150 yaklaşık olarak 300 bin TL böyle bir yapının beton ve donatı maliyetine gitti. Ve alanını da ölçelim bunun. Bizim alanımız ne kadarmış? Hemen bakın. Yaklaşık olarak 144 metrekare alanımız var. Böyle bir yapı için bence gayet yeterli. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle videoların devamını gelmek istiyorsanız kanala destek vermek için abone olup yorum yapabilirsiniz.